Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bir arkadaşımda bir hayvanat bahçesi yaptım. Burada dinozorlar var. Burada akvaryum köşesi var. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar şurada çiftlik
Kan oldu.
Evet, çiftlik hayvanlarından başlayalım Keremcim.
hayvanları var. Evet.
Nereden başlayalım? Oradan ben başlayayım çekmeye.
Bence çiftlik hayvanlarından başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Burada dağ keçisi var görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hemen.
Otçuları da yanına otlarını koymuşsun bakıyorum.
Evet. Biz böyle hemen anlatmaya başlayalım.
Evet, hayvanların isimlerini söylemiyoruz arkadaşlar. Sadece
Evet.
Burada dağ keçimiz var.
evet, bakın keçiyi önemsiyor. Tamam.
Evet.
Burada
Evet, şimdi buradan geçelim.
Arkadaşlar.
Yan taraftaki nereye?
Burada
dinozor.
Dinozorlar bölümüne.
dinozorlara gidelim.
Evet, bakın Kerem'in arkadaşı Mert dinozorlarda ustadır.
Mert. Evet.
Birçok dinozorun ismini bilir.
Evet.
Ama sen arkadaşımın evindeyim dedim.
Evet.
Evet. Arkadaşımızın evindeyim arkadaşlar.
Dinozorları çok sevdiği için çok fazla dinozoru var.
Evet. Evet, dinozorları çok sevdiği için çok fazla dinozoru var. Mert, istersen bilmeyenler için biraz dinozor türlerini anlatmak ister misin?
Evet. Bir tane Strikosaurus, Psittacosaurus, Indoraptor, Plutosaurus,
Hemen anlat.
Peki Mert'ciğim, birkaç isim söyledin. Dinozorlar bundan kaç yıl önce yaşıyordu?
Amargasaurus.
Şu an soyları tükendi mi?
160 65 milyon önce.
65 milyon yıl önce. Peki şu an soyları tükendi mi?
Evet.
Evet.
Artık günümüzde dinozor yok mu?
Evet.
Evet.
Of.
Artık öldü diye.
Evet.
Evet, öldüler.
Evet.
Ve merak ediyoruz değil mi? Acaba onlar yaşasalardı nasıl olurdu?
Evet.
Evet. Şimdi
Hemen akvaryuma geçelim. Mert, beraber bazılarını anlatalım.
Mesela bu korkunç balina arkadaşlar.
Evet. Bir de vatoz arkadaşlar şurada var.
Korkunç
Vatoz.
evet, akvaryumu suya koyarak güzel düşünmüşsünüz.
balinayı
Evet, suya koyduk arkadaşlar.
Evet, küçük hayvanları da buraya koymuşsunuz.
Durun, benim yerime şuraya koymam gerek.
Çekiç başlı köpek balığı arkadaşlar.
Evet, korkutucu hayvan türleri.
Kanalım Kanalım. Bak şurada.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi burada da kutup bölümü var galiba.
Evet, kutup bölümünü anlatacağım.
Evet. Az hayvan.
Şu bir
Kutup ayısı.
Kutup ayısı, penguen, kutup
kutup ayısı.
Penguen.
tilkisi ve
Evet.
Küçük kutup ayıları var.
kutup ayısı.
Evet, burada da orman hayvanları. Tek tek anlatmayalım.
Geyik.
Böyle ben size göstereyim.